Bak çok açık ne diyor? Menakıbül Arif'in Ahmet Afaki'nin Farsça eseri 1360. Bu eser Mevlevi tarikatının en kapsamlı anlatıldığı kitap olarak biliniyor. Ne diyor? Mevlana bağ yapmak için Türk çiftçi tutan bir dostuna şöyle diyor. Bağ yapmak için Türk çiftçi tutmuş adam. Bir dostuna şöyle diyor. Efendi, bağ yapmada Rum çiftçi. Bağ bozumunda Türk çiftçi tutmak gerekir. Çünkü dünyayı imar etmek Rumlara, kendine Rumi diyor zaten. Yıkmak ise Türklere mahsustur. Yani Türkler hep yıkıcıymış. Rumlar da hep yapıcıymış. Avrupa'daki nefretin kökeni ne? Türk nefretinin kökeni ne? Konya şehri yine de merhametsiz Türk zalimlerin eliyle yıkılacaktır. Darwin ne diyor? Türkler çok zalimdi diyor. Bütün Avrupa'yı yıkıyordu diyor. Değil mi? Ama şu an konu değişti diyor. Biz onları yıkacağız diyor. Bütün İngiliz derin devlet mensupları Türklerin zalimliğinden bahsediyor. Mevlana ne diyor? Merhametsiz Türk zalimlerin eliyle yıkılacaktır Konya diyor. Ya Mevlana derken Mevlana imzalı kim yazıyorsa birisi yani. Ya adam hiç dememiş olabilir. Ben bilmiyorum adamı. Buradaki yazıları diyorum. Menakıbül Arif'in. Reddediyorlarsa o kitap ayrı mesele. Mevlevi tarikatın en kapsamlı anlatıldığı kitap olarak biliniyor. Dünyayı imar etmek Rumlara, yıkmak ise Türklere mahsustur. Türk düşmanlığı nereden geliyor diyor. Şimdi bunu okuyan adam ne yapar? Konya şehri yine merhametsiz Türk zalimlerin eliyle yıkılacaktır. Şimdi bunu okuyan ne yapar? Türkler hakkında Türkler zalimmiş diyecek. Merhametsizmiş. Her yeri yıkıyormuş der. Adam diyor ki niye Avrupa Birliği'ni almıyorsun? Adamlar çoğu Mevlevi. Bunu okudun mu? Diyor ki adam içinden çıkmış, adam biliyor diyor.